Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Pokemon Fire'de devam ediyoruz. Bakın ekran tam oldu mu? Ekran tam oldu mu? Tam ekran düzeldi. Tamam. Şimdi Pokemon'larımızın levelleri böyleydi. Ve Alakazam'ımız olmuştu. Şuradan ben oyun sesini biraz açacağım. İyi, tamam. Oyun sesi güzel oldu. Çok çıkıyor ama yine de benim sesim duyuluyor. Şimdi bugün işte en son Pokemon'larımı kasacağımı söyledim. Buradaki Hayalet Kulesi'ne giriyoruz. Ya da Pokemon Kulesi. Adı Pokemon Kulesi ama hayaletli bir kule. Evet, bizim İbne Tu'yla VS'miz var. Al sana pisişik İbne Tu. Senin tüm Pokemon'ları bununla yeneceğim. Gyarados attı, bir dakika. Pikachu. Thunderbolt. Bu da tek yedi. Tamam. Hemen ateş Pokemon lazım. Ateş Pokemon'um yok. Primeape sen git. Primeape Kare Çap alır mısın? Alamazsın. Mega Kick alırsın. Kadabra attı. Ben de Alakazam'ımı atacağım. Dedim ki Alakazam oğlum, adam ol. Pisişik. Hadi cana bak. İyi, ben de bunu atarım. Charmeleon attı. Gyarados. Onda son Pokemon'u o zaten. Ve Pulse. Bu da gitti. Tamam. Diyor ki işte ben çok daha şey yakaladım diye böyle artistlik yapıyor. Aynen, ben de şuradan birkaç tane gezi falan yakalayayım. He, korkuyorsun değil mi sen? Tamam. Bunlardan gözlük olmadan savaşamıyoruz. Şimdi Pokemon'larımı bir iyileştireyim. En baştaki Pokemon'um hala Alakazam. Öyle de kalsın. Ya da Primeape'i başa alayım. Şöyle herkese dövüşeceğim buradaki. Kareşap tamam. Yine Kareşap. Artık biraz da bir dakika, bu şehirde market var mı? Yok değil mi market? Var, tamam. Market şey mi olur dediğime bak. Şimdi buradan biraz Great Ball alayım.
Oha, bayağı param gitti diyecektim ki. Hiç de o kadar çok gitmedi. Bunlarla hani Pokédex'imi kasacağım. Baksanıza çok az. 17 tane yakalamışım. 62 tane görmüşüm. Growlithe. Dın dın. Tamam. Şimdi şuradan birazcık Pokemon kasacağım. Burada tam Ekans da kasarım. Cross Chop sen tek mi atar? O zaman Pidgeot'un, evet artık o Pidgeot oldu. Bu da Venusaur oldu. Growlithe, Growlithe istiyorum. Bir dakika, bir save çakalım hemen. Y10. Yani bu Y yeni seri olduğu anlamına geliyor. Hop, olmadı, CTRL Y. O zaman durmadan bu Pokeball Pokeball atacağım. Taktik olacak. Yakalan. Ay amını siktiğim. Ya amını yakalan. Ananı Ya Froar attı kaçtı. İbneye bak ya. Miyav, seni de hiç istemiyorum. Sen şimdi yakalanırsın. Hay amına koyayım, yakalandı. Bu ibneyi hiç istemiyordum. Bir dakika, onun güçsüz olduğu bir Pokemon alayım. Tamam, şu an yakalanır sanırım. Hay ananı sikeceğim senin ya, yakalan. Poke topum gitti. Amına koyacağım şimdi. Ha tamam, şimdi yakalanırsın sen. Tamam, bunu da yakaladım. Tam bu kadar Pokemon yeter. Şimdi bura normalde kestirme bir yol. Hani şey, bunlarla karşılaşmamak için. Grimer'a Quick Attack. Yine Quick Attack. Muk. O kadar Wing Attack. Yine Grimer attı. Buna da Wing Attack. Tamam. Ekranda bir gidip gelmeler oluyor. Ya siz iki kişi mi dövüşüyorsunuz? Evet. Bakın beyler, ikili savaşlar. Wing Attack şuna gelsin. Pikachu. Thunderbolt da şuna gelsin. Aa, o ben zaten onu arttırmıştım. Pikachu'nun saldırısı tam ona gitti. Okey. Şimdi bura çok güzel. Mutlaka kişili vs atmak zorunda kalıyorsunuz. Hiç gelişmemiş Pokemon'un da kalmadı.
Yalnız ben hiç şey yapmadım ya. Hiç böyle VS'lerde şunu göstermedim. Bunu 40 yapayım. Daha doğrusu 39 yapayım. Azıcık kaldı zaten. Yine Wing Attack. Secret Powder. Tamam. Pokemon'u Venusaur yapacağım. Biraz da bunu kasalım. Tecrübe kazansın. Hep Wild Pokemon'larla kasıldı galiba. Nidoran, Razor Leaf. Oha, daha tek bile atamıyor. Solar Beam öğrenmen gerekiyor. Cut. Yine cut. Hey motorcu arkadaş gel. Cut. Yine cut. Tamam. Buradan sola gitmemizin sebebi roket takımını basıp gözlüğü almamız. Tamam. Burada ne var? Yaşlı amca var. Bak beni göremiyor ama. Hadi seni yakalayacağım, yakalayacağım. O beni yakaladı. Ne kadar kötü. Cut. Cut. Razor Leaf. Tamam. Abi cana bak ya. Razor Leaf. Yine Razor Leaf. Tamam. Poliwag. Bunları kesin alırım. Su Pokemon'u bunlar. Yine Poliwag. Polyfield. Bunların da trade'le gelişeni var. Bu trade'le gelişiyor. Daha doğrusu bunun sonraki versiyonu. Daha sonra her ne boksa işte o. Merhaba doktor. Ya da çılgın bilim adamı. Razor Leaf. Yine Razor Leaf. Bitki Pokemon'ları zehirlenmediği için şu asit ya da zehir Pokemon'lara karşı gayet bir defansım oluyor. Şimdi en sevdiğim şehire gidiyoruz ve burada bir tane Pokemon'umuzu bırakacağız mecburen. O Pokemon da şu oluyor. Primeape'i maalesef burada bırakacağım. Daha sonradan da Pidgeot'u bırakacağım. Bakın burada roketler var. Çok değil ama gene de var. Tamam, iyileştir ve maalesef.
Deposu. Görüşürüz Primeape. Ve Pikachu'muzun da evrimleşme vakti. Eskisi kadar havalı olamayacak ama. Şimdi buraya geliyoruz. Buranın en üst katına çıkıyoruz. Buraya giriyoruz ve bununla konuşuyoruz. Bu ders çalışıyor ve bana buradan bakın sokaktan şunu buldum. EEV'yi buldum. EEV'yi ben ateş Pokemon'u yapacağım. Çünkü bir ateş Pokemon'um eksik. Hiç yok ve olmadı. Ether buldum. Tamam. Şimdi ikinci kata gidelim bir. Buraları hızlı geçmeye çalışıyorum. Videoda biraz daha şey. Oo, burada TM satılıyor. Hyper Beam. Hyper Beam'i severim. Brick Break, Secret Power, Attract. Bakın sende de TM satılıyordur. Yani bunda da Pokeball'lar satılıyor. Ya ben Hyper Beam'i istiyorum. Bura bildiğiniz para harcama yeri. O TM Case. Hyper Beam. Hyper Beam'i kime öğreteceğim? Alakazam'ın saldırıları var zaten. Leech Seed yerine bir Hyper Beam öğretelim. Tamam. Ben taş arıyorum, Pokemon taşı. Sen benim Pokemon'larıma Counter öğretiyorsun değil mi? Ama Counter istemiyorum. Pokédoll. Bunlar kaçmamıza yarıyor? Wild Pokemon'larda. Şimdi bir tane Firestone alacağım. Bir tane de Thunderstone alacağım. Ve buraya geliyoruz. Firestone'u EEV'ye basıyoruz beyler. Aslında bunu level atlatıp basabilirdim ama o zaman bunun Firestone'ların adını unuttum. Flareon'da sanırım. Flareon Fire saldırıları öğrenemez. Yatan güzel Flareon. Bu ne amına koyayım? Bu ne kadar iğrenç espriydi. Ya da ne boktan böyle. Neyse boşverin. 35 levelde de Pikachu'yu yapayım. Ve Raichu'muz oldu. Tamam, yeter bu kadar. Bu kadar atraksiyon yeter. Şimdi bunlara bir dakika, sen ne istiyordun? Sen istiyordun değil mi?
Bakın bir dakika. Şimdi eğer buna sudan başka soda verirsem, yine su aldım ben. Bir de limonata verirsem ve şimdi suyu aldım ya, suya şöyle geleyim, Jive diyeyim. Ben sonra verelim. Soda. Şimdi bana bir tane daha TM verecek. Safeguard. Kendini patlatmana yarıyor. Bok gibi şeyler verme. Ananı sikeceğim ha. Limonata TM33 Reflect. Keşke almayaydım. Bok gibi şeyler verdi. Şimdi burada işte şu Pokemon'u almaya çalışacaktım. Yani İlla cüzdan istiyorlar. İşte Silph Scope'u arıyoruz biz de. Şimdi ben amca sen mi bana cüzdan veriyordun? Evet, sen bana cüzdan veriyordun. Vay vay, bunları yakalayabiliyorum. Ama konuşmuyorlar nedense. Bir dakika, şu an oyunu acayip hızlandırdım. Tamam. Artık çıksam iyi olur. Şehri gezelim azıcık. Buradan istediğim Pokemon da şu oluyor. Bakın Aura satılıyor. Silver Fairy satılıyor. Shizer satılıyor. Bunu alabilirim ama istemiyorum. Porygon. Porygon müthiş Pokemon'dur. Ama Porygon'la da çok abartılı. Dratini alıp Dragonite yapmak için 2800 istiyor. Dratini alacağım. Ve 55 levelde. Evet, 55 levelde son evrimini yapıyor. Şimdi bunlar bize para veriyordu. Ne kadar bencilsinizden veriyordunuz siz. 10 veriyor. Burada bir tane teyze 100 veriyordu sanırım. Teyze de yok ki. Aferin amca, sen 20 verdin. Şimdi bu nasıl oynanılıyor? Hadi bir tane oynayalım. Para mı kazandım acaba? Evet, kazandım. Bu nasıl oynanılıyor lan? Vay be, 300 kazandım sanırım. Oha, geç geç bitmiyor. Vay be, 7'leri tutturmak güzelmiş.
Hadi lan, kazanamıyorum. Ye, yine kazandım. Yeter ya, çok yavaş kazanılıyor. Ya öyle oradan kazanıyorsunuz ya da şuraya geliyorsunuz. Ya da buraya. Paranız karşılığı bunlardan alıyorsunuz. 500'e, pardon, 10.000 paraya 500 tane. Yani kazık. Yani bunu almak için ilk önce Gym'i yeneceğim. Sonra Gym'deki parayla falan filan. Çünkü eğer onları verirsem Pokeball falan kasamayacağım. Ama eğer şu bug'daki itemları falan satarsam tamam, sorun yok. Şimdi ben beyler şu Flareon'u kasıyorum ve geliyorum. Bu ne kadar topçu oldu. Beyler dalmışım ve şunun leveline bakın ama hala Solama işleri öğrenmedi. 45 oldu ve hala öğrenmedi. Ben onu öğretmek için daldım, bayağı kasmışım. Buralarda güzel şeyler yok da burada biri bana çay veriyordu ya. Teyze çay ver. Ye. Şimdi bunlar sabrın, bakın buradan çayı alıyoruz beyler. Sonra şunun gidiyoruz. Bu diyordu ki işte çok çok susadım, buradan geçemezsin diyordu. Buna çay verince artık geçebiliyoruz. Böyle bir şey daha var işte. Şimdi ve öğrenebildiği sadece bir tane ateş saldırısı oldu. Onda moralim bayağı bozuldu. Bir tane öğrenebildi ateş saldırısı. Onda gücü 15. Bakın şunu öğrendi. Fire Spin diye bir şey öğrendi. Ve ıskaladı ya. Geri zekalı. Ama tek atıyor. Şimdi ben bayağı bir Parsley Heal. Sanırım öyle okunuyordu değil mi? Ondan almıştım. Bayağı bir dedim de 5 tane mi ne almıştım? Aa, oh çık çık. Tamam. Hop. O dişe de Fire Spin. Bakın öldüremedi ya. Ama bunun yakma burn efekti de var sanırım. Yine Fire Spin. O dişe de Fire Spin. Sana da Fire Spin. Şimdi acaba bunu 32 canla kurtarabilecek miyim? Canı kaç? 15. Belki.
7 canlı falan kurtardım sanırım. 8 canmış, tamam. Hop, iyileştir. Şimdi şuradan bildiğim kadarıyla Falamoşir satılıyordu. 47 idi değil mi o? Ya of. Oha. Shadow Ball var. Falamotor. Evet var ama şu an alamıyorum. Ya bunun kesinlikle onu öğrenmesini istiyorum. Onun için ne yapıp edip alacağım. Passport, Fire Spin. Yine Passport, Fire Spin. Yalnız beyler şu E, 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 V. E, E, V diye mi okunuyor? Her neyse onun gelişimleri cidden çok müthişler. Yan. Bir de bite atalım. Bite. Oha, bite'la da bayağı vuruyorum ha. Şimdi zehirli saldırım da var ama bildiğiniz üzere bitki Pokemon'ları zehirlenmiyor. Bite. Buna da bite. Hadi 46'da Falamoşır'ı mı öğreneceğim? Ya da Falamotor Falamat Falamororo nasıl okunuyor lan senin adın? Hala öğrenmedim. İbne. Gel sen. Abi şu an oyunu acayip hızlı oynuyorum. Kafam karışıyor ha. Neyse tüm paramı harcayacağım artık. İki ya ben ıskaladım. Lan yeter ha, amına koyacağım seni. İkide bir ıskaladı ya. Senin gibi Pokemon olmaz olsun Pokemon. Almanların Türkçe'ye konuşmaya çalışırken bir Pokemon'a Pokemon diyorlar. Adamlar emelci. 47'de mi öğreneceksin? Aa, en güçlü Pokemon da bu sanırım. Ya alfa ya yine ıskaladı, o da ıskaladı. O yine, bu ne ya, ıskalayan ıskalayana bunun vurma oranı düşük sanırım büyük ihtimalle.
Artık 50 level'e kadar kontrol edebileceğim. Tamam. Ama bunlar yalan beyler. Hani şey, ben ikinci şehirde kaç level? 40 level Pokemon'la gidiyordum. Bir şey olmuyordu. Ta ilk baştaki orman 93 level Pokemon kasıyordum. Yine bir şey olmuyordu. Daha doğrusu ben onu arkadaşımı kasmıştı. Şimdi ben bir 47 yapayım da. Hayır, 48 yap. 47 yapayım. Evet beyler, ben burada böyle amele gibi kasıyorum. Hay amına koyacağım, saldırı öğrendi diye seviniyorduk. Neyse beyler. Video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.